Hepinize iyi günler canlarım. İlk önce beni izlemenizi, beni takip etmenizi, videomu beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlerle Duy Beni dizisinin 10. bölümüne bakacağız. İlk önce burada belirtmek istiyorum ki benim için, yani benim için yeni bir şarkı film. Leyla ve burada Aziz hakikaten psikopat. İnşallah Ekim'le Kanat'ın sevgisi nefrete çevrilmez. Kanat Aziz'in yüzünü gördüğü gibi Leyla'nın da yüzünü Ekim görür. 11. bölümde neler baş verecek? Benimle kalmayı, beni izlemeyi unutmayın. Kendisi demişken Kanat'ın bir sözü var. Yani Ekim'e diyor ki benim sevdam kadar nefretim de gerçektir ve büyüktür. İnşallah bu sevda nefrete çevrilmez. Benimle kalın, beni takip etmeyi unutmayın.